Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Bir olayı değil, günlük yaşamın herhangi bir kesitini ele alıp anlatan serim, düğüm, çözüm planına uymayan, bakın uymayan, belli bir sonuca varmayan hikayelere denir. Ne denir arkadaşlar? Durum hikayesi denir. Edebiyatımızda biliyorsunuz ki Sait Faik Abasıyanık ve Memduh Şevket Esendal en çok durum hikayesi yazmıştır. Rus yazar Çehov tarafından ortaya çıkarıldığı için Çehov tarzı hikayede denir. Cevabım C. Aşağıdaki eserlerden hangisi Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda ilk hikaye örneğidir? Muhsin Bey değil, Şems arkadaşlar, Recaizade Mahmut Ekrem'in değil. Letaif-i Rivayat Ahmet Mithat Efendi'nin değil. Hala Güzel değil. Küçük Şeyler biliyorsunuz ki aynı zamanda Sami Paşazade Sezai tarafından yazılmıştır. Bu yüzden cevabımız şöyle Denizli şıkkı olur. Numaralanmış yazarlardan hangisinin hikaye türünde eseri yoktur? Arkadaşlar baktığımızda Namık Kemal'in iki tane romanı var. Bir İntibah, ilk edebi roman, bir de Cezmi arkadaşlar. Bu yüzden cevabım A. Recaizade Mahmut Ekrem'in Şemsası'nı duymuşsunuzdur. Ahmet Mithat Efendi, Letaif-i Rivayet Nabizade Nazım, Sami Paşazade Sezai'nin küçük şeylerini biliyorsunuz. Bunları şöyle elediğimizde cevabımız A. Bu parçada tanıtılan Servet-i Fünun sanatçısı aşağıdakilerden hangisidir? Servet-i Fünun döneminde roman ve hikaye türünde de önemli eserler vermiş bir sanatçıdır. Hikayelerinde Anadolu'ya yönelmiş, romanlarına göre daha sade bir dil kullanmış. Maupassant tarzı hikayeler yazmış, yani olay endeksli hikayeler yazmış. Solgun Demet, Aşka Dair, İzmir Hikayeleri gibi eserleri vardır diyor arkadaşlar. Halit Ziya Uşaklıgil'den bahsediyoruz. Cevabım Denizli. Aşağıdaki eser yazar eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Dağa Çıkan Kurt, Halide Edip Adıvar. Memleket Hikayeleri, Refik Halit Karay. Gençlik ve Güzellik, Reşat Nuri Güntekin. Falaka, Ömer Seyfettin. Forsa arkadaşlar, Yakup Kadri'nin değildir. Kimin eseridir? Ömer Seyfettin'in eseri. Cevabım A. Bu parçada numaralanmış yerlerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Tanzimat ikinci dönem yazarları hikayelerde sosyal yarar amaçlamışlardır. Arkadaşlar sosyal yarar, yani sosyal toplumsal fayda amaçlayan Tanzimat, şöyle Tanzimat kimlerdir? Birinci dönem sanatçılarıdır. Dolayısıyla A şıkkında bir bilgi yanlışı var. Cevabım A. Es esaret, yanlış batılılaşma işlenmiş, mekan ihmal edilmiştir. Edebiyat-ı Cedide döneminde yazarlar yapıtlarında bireysel duyguları işlemişler. Aşk, kadın, evlilik, tabiat, yalnızlık, hayal hakikat çatışmasından kaynaklanan ümitsizlik, aşırı melankoli, hastalık, karamsar bir bakış açısı gibi bireysel konulara yer vermişler. Mekan olarak İstanbul tercih edilmiş. Doğru cevabım A.
Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Tanzimat döneminin en verimli yazarlarından biri olan nokta nokta yazı makinesi olarak anılır. Eserlerinde halkı bilgilendirmeyi amaç edinen yazarın iki yüze yakın eseri vardır. Letaifi Rivayet adlı öyküsü türünün önemli örneklerindendir diyor arkadaşlar. Evet, Tanzimat döneminin önemli bir yazarı, yazı makinesi, Letaifi Rivayet gibi ifadelerden, anahtar kelimelerden şöyle Ahmet Mithat Efendi'yi bulabiliriz. Cevabımız Bursa. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmeli? Servet-i Fünun edebiyatının en önemli hikayecisi. Nokta nokta nokta. Sanatçının hikayeleri anlatım ve teknik özellikler bakımından romanlarıyla aynı çizgidedir. Çok kuvvetli iç ve dış gözlem yeteneği olan yazar hikayelerini rahat yazar. Bu bakımdan onun hikayeleri romanlarına oranla daha doğaldır. Hikayeleri üslup bakımından daha zengin, lirizmle iç içedir. Yazarın hikayelerindeki dili romanlarından daha yalındır. Yalın yani daha sade. Hikayelerinin konuları milli ve yereldir. Şimdi Servet-i Fünun dönemi dediği için arkadaşlar Namık Kemal olamaz. Reşat Nuri Güntekin daha çok Milli Edebiyat döneminde yazmış. Mehmet Rauf değil burada anlatılan kişi, onu da eliyoruz. Hüseyin e, Cahit Yalçın değil. Halit Ziya Uşaklıgil'den bahsediyoruz. Cevabım C. Servet-i Fünun hikayesi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Batılı tekniğe uygun tarzda yazılmıştır. Evet arkadaşlar, bu doğru. Eserlerde yazarlar kişiliklerini gizlememiş. Yazarın kişiliğini gizlememesi teknik açıdan bir kusurdur. Ama Servet-i Fünun dönemi hikayeleri teknik olarak batılı tarzda uygun olduğu için yazarlar kişiliklerini gizlemişlerdir ve böyle bir hata yapmamışlardır tabii ki. Bu yüzden cevabım Bursa. Romanlara göre biraz daha sade bir dille yazılmıştır, doğru. Realizmin ve naturalizmin etkisiyle oluşturulmuştur. Kahramanlar genellikle karakter olarak kurgulanmıştır. Bu da doğru. Cevabım B. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdaki sanatçılardan hangisi getirilemez? İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra ortaya çıkan milli edebiyat akımıyla birlikte hızlı bir gelişme gösteren Türkçülük ve dilde sadeleşme hareketi öykücülüğümüze yeni bir hız kazandırmıştır. Ömer Seyfettin, Maupassant yani olay öykü tekniğiyle milli duyarlılıkları, toplumsal sorunları hikayelerinin konusu yapmıştır. Sanatçı gerek öykü tekniği ile gerekse kullandığı yalın dil ile öykücülüğümüzün öncüsü olmuştur. Bu dönemde nokta nokta gibi sanatçılar yazdıkları öykülerle Türk öykücülüğümüzün gelişmesine önemli katkılar sağlamıştır diyor. Şimdi Refik Halit Karay bunlardan biri arkadaşlar. Halide Edip adı var. Dağa Çıkan Kurt'u duymuşsunuzdur, bunlardan biri. Reşat Nuri, Yakup Kadri Karaosmanoğlu bunlardan biridir. Dolayısıyla cevabımız Mehmet e, Rauf olacak arkadaşlar. Bu Servet-i Fünun dönemi sanatçısıdır. Cevabım C. Numaralanmış eserler ait oldukları yazarlara göre eşleştirilirse hangisi dışta kalır? Şimdi Çağlayanlara baktığımızda arkadaşlar kimin? Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nun. Tamam. Çağlayanlar. Ee, bir serencama baktığımızda arkadaşlar kimin? Yakup Kadri'nin. Şöyle Yakup Kadri. Tamam. Devam ediyoruz. Eski Ahbap. Şöyle Reşat Nuri Güntekin arkadaşlar. Reşat Nuri. Tanrı Misafiri Reşat Nuri yine aynı şekilde. Rahmet Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Bu şekliyle baktığımızda şöyle dışarıda kalan tabii ki Çağlayanlar ve cevabım E. Bu eserler aşağıdaki yazarlardan hangisine aittir? Rothschild Bey, Gençlik ve Güzellik, Olağan İşler. Bu bir bilgi sorusu oldu arkadaşlar. Bunları şöyle elediğimizde Reşat Nuri Güntekin'in eserleri, cevabım C şıkkı.